Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sindirim sistemi ve metabolizma ilaçları grubunda yer alan Calgel, 20 gramlık alüminyum tüplerde sunulmaktadır. Calgel karakteristik bir kokuya sahip sarımsı kahverengi bir jeldir. İlacın etken maddeleri lidokain ve setilpiridinyumdur. Lidokain lokal anestezik bir ilaçtır. Vücuttaki sinirlerin uyarılmasını bloke ederek ağrıyı hafifletmek veya tamamen ortadan kaldırmak için kullanılır. Setilpiridinyum ise plak ve taşı azaltan bir kuaterner bileşiktir. Calgel nedir, ne için kullanılır? Calgel diş etine uygulanan jel formunda bir üründür. Bölgesel ağrı kesici etki gösteren ve diş çıkarmaya bağlı ağrı, rahatsızlık ve huzursuzluğun giderilmesinde yardımcı olan bölgesel ağrı kesici ve enfeksiyonun önlenmesinde yardımcı olan hafif antiseptik bir ilaçtır. Calgel diş eti masajı veya diş kaşıma halkası gibi tıbbi olmayan diğer yöntemlerin yeterli rahatlamayı sağlamakta başarısız olduğu durumlarda, 5 ay ve üzerindeki çocuklarda diş çıkarma ile ilişkili ağrı, rahatsızlık ve huzursuzluğun giderilmesinde kullanılır. Calgel nasıl kullanılır? Diş çıkarma ağrıları oluştuğunda az bir miktar Calgel'i bir parça pamuğa veya temiz bir parmağa sürüp bebeğin diş etleri yavaşça ovulur. Uygulama öncesinde ellerinizin temiz olduğundan mutlaka emin olun. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde 20 dakika sonra bu işlemi tekrar edin. İlaç eğer gerekliyse günde 6 kereye kadar uygulanabilir. Tavsiye edilen doz aşılmamalıdır. Calgel 3 aylık ve üzerindeki bebeklerde kullanılır. Calgel'in etkisi uygulama bölgesine ve kullanım şekline bağlı olarak değişebilir. Genellikle ağrıyı hafifletmek ve yaraları iyileştirmek için kullanılan Calgel'in etki süresi ürünün dozuna ve kullanım şekline bağlı olarak değişebilir. Calgel'i kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerji varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Herhangi bir istenmeyen yan etki görüldüğünde veya aşırı doz durumunda ilacın kullanımı kesilmelidir. Calgel'in bazı ilaçlarla etkileşime girebileceği bilinmektedir. Eğer bir reçeteli ilaç kullanıyorsanız veya herhangi bir hastalığınız varsa Calgel kullanmadan önce doktorunuza danışmanız gerekmektedir. Calgel'in hamilelik ve emzirme dönemlerinde kullanılmasına ilişkin herhangi bir tehlike öngörülmemektedir.
Calgel'in kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Talimatlara uygun şekilde kullanıldığında Calgel'in yan etki oluşturması beklenmez. Calgel nadiren ciddi yan etkilere neden olabilir. Bazı kişilerde hafif yanma veya karıncalanma hissi oluşabilir. Ayrıca alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Calgel kullanımı ile ilgili görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.